Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Ankara Washington'da hattında bir iptal muammasıdır gidiyor. Şimdi e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dokuz Mayıs'ta e, Biden'la Washington'da görüşeceği duyuruldu. A B D medyası tarafından duyuruldu. Üstelik bir Bloomberg tarafından, hatta Reuters'ta da yer aldı. Üstelik Türk yetkililere dayandırılarak bu enforme paylaşıldı. Paylaşılan bu enforme Cumhurbaşkanlığı kanadında doğrulandı. Amerikan kanadında da ne doğrulandı ne de yalanlandı. Şimdi anladık ki evet dokuz Mayıs'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan gidiyor Washington'a ve orada Biden'la Beyaz Saray'da görüşüyor. Ta ki, ta ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Haniye'yi kabul ettiği o güne kadar. Haniye geldi, Hamas e, Politbüro şefi geldi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü. Öncesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan e, Haniye'yi işte Kuvayi Milliye benzetmesiyle, daha doğrusu Hamas'ı Kuvayi Milliye e, benzetmesiyle oradaki söz konusu mücadelesinin meşru olduğunu vurguladı. Sonra birdenbire Biden, Tayvan, Ukrayna ve İsrail'e yönelik doksan beş milyar dolarlık silah satışını da onayladı kongreyle birlikte. İşte bu üç gelişme bir anda iptal edildi. Yok iptal edilecek, yok iptal edilmek üzere gibi gibi bir takım iddiaların ortada dolaşmasına yol açtı. Sav şu, sav bir, Cumhurbaşkanı Erdoğan tepki gösterdi, iptal oldu. Sav iki, yok. Beyaz Saray tepki gösterdi, ondan dolayı iptal oldu. Şimdi kronolojiye bir bakalım yani bu pimpon topu gibi iptal değil, iptal değil. Evet, Ankara-Washington hattı, Erdoğan'ın A B D ziyareti iptal oldu iddiası nereden çıktı? Beyaz Saray Ulusal Güvenlik İletişim Danışmanı John Kirby'nin dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyaretinde neler konuşulacağına dair bir program yapılmadığını söylemesi üzerine bir anda gezinin iptal edildiği iddia edildi. Şimdi gazeteci, Amerikalı gazeteci soruyor Kirby'ye ya e, Haniye'nin işte Türkiye ziyareti bu Erdoğan'la Biden arasındaki görüşmede ele alınacak mı diye sorunca bakın Kirby şöyle söylüyor. Diyor ki ne konuşulacağına dair bir program yapılmadı. Bir anda vay iptal edildi haberleri verilmeye başladı. Peş peşe bazı kanallarda, bazı sitelerde iptal, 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 breaking. Yani flash flash. İyi de Kirby iptal diye bir kelime kullanmıyor. Ben sonra bir dinledim. Ya Kirby iptal edildi demiyor. Öyle bir ifade. Ya buna da bir görüşme programı henüz daha belli değil diyor. Bir görüşme programı yapılmadı diyor. Yani hangi mevzuların konuşulacağına dair bir plan yapılmadı demeye getiriyor. Fakat bu iptal olarak algılandı. İptal edildi diye bir takım efendim haberler yayılmaya başladı. İddialar yayılmaya başladı. Sonra bir baktık Bloomberg, Amerikan medyası dedi ki yok dedi bu sabah verdiği enformede, yayınladığı enformede yok dedi dokuz Mayıs'ta Erdoğan'la Biden görüşmesi gerçekleşecek. Bunun üzerine tamam gerçekleşecek diyor A B D medyası dedik. Hemen akabinde sonra Üst düzey bir yetkilinin Bloomberg'e verdiği bilgiye göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın programında meydana gelen değişiklikler nedeniyle dokuz Mayıs'taki A B D ziyareti ertelenmiş. Yetkili ayrıca yeni ziyaret tarihinin muhataplarıyla görüşüleceğini bildirmiş. Şimdi bu da anlıyoruz ki Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından, yani külliye tarafından söz konusu ziyaret erteleniyor. Ziyaret Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın programında meydana gelen değişiklikten ötürü olduğu da belirtiliyor. Şimdi bununla ilgili ortaya atılan senaryolar neydi? Hatırlayın. İşte sözde Biden, e, Hamas şefinin, polis şefinin Haniye'nin efendim gelip de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ziyaret etmesi e, de tepki göstermiş. Vay efendim işte Hamas'la ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ifadeleri Biden yönetimini rahatsız etmiş. Bundan ötürü Biden yönetimi söz konusu bu efendim görüşmeyi iptal etme noktasında bir irade ortaya koymuş. Sonra yok dendi ki tam tersi Cumhurbaşkanı Erdoğan Biden'ın Tayvan ve Ukrayna ve İsrail'e yönelik doksan beş milyar dolarlık silah satışını onaylamasından ötürü tepki gösterip gitmemeye karar vermiş dendi. Şimdi bunların her ikisi de iddia. Sakin, yani şöyle salt olan ya da sakil bir bilgi olarak algılayacağımız şey şu. Evet, bu iptal edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın programında meydana gelen değişiklikler ötürüymüş. Olay bu. Ha, şimdi gerçekten bu mudur? Başka bir şey midir? Başka başka anlaşmazlıklar mı oldu? Karşılıklı taraflardan biri bir şeylerden rahatsız mı oldu? Bunu biz önümüzdeki hafta belki daha iyi anlayabiliriz diye düşünüyorum. Devam edeceğiz.